Snapchat uygulamasında galeriden anlık fotoğraf atma işlemi nasıl yapılır? Snapchat uygulamasına giriş yaptıktan sonra solda bulunan fotoğraf ikonuna tıklayın ve buradan film rulosu seçeneğini seçin. Bu şekilde galerinizdeki fotoğraflar gözükecektir. Buradan dilediğiniz fotoğrafı seçim yaptıktan sonra açılan fotoğrafın üzerine basılı tutun ve buradan Snap'i Remix'le seçeneğini seçin. Daha sonra bu yüz ekleri seçeneğinden en sağdakini işaretleyin. Bu şekilde fotoğrafı gönderebilirsiniz. Burada yapmanız gereken tek işlem fotoğrafı göndermeden önce telefonun yönünü yüzünüze doğru göstermeyin. Örneğin tavana doğru gösterdiğimde veya sağa sola gösterdiğimde görmüş olduğunuz gibi benim yukarıdaki görselim gitti. Tekrardan yüzüme tuttuğum zaman bu yine aktif oluyor. Dediğim gibi telefonu hafif çevirdiğinizde bu gidecektir. Bu şekilde altta bulunan gönder butonuna tıklayın. Daha sonra gönder seçeneğini seçin. Ve arkadaşlarınızın bulunduğu listeden göndermek istediğiniz kişiyi işaretleyin ve sağ alttaki ikona tıklayın. Evet, görmüş olduğunuz gibi göndermiş olduğum fotoğraf anlık olarak gitti. Evet, galeriden anlık olarak fotoğraf atma işlemi bu şekilde. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.